Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 4 Temmuz Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim A101'e erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım 4 Temmuz Perşembe günü ne gibi ürünler geliyor hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle Homend markasının şu şekilde göstereyim size tost makinesi. Fiyatı ise 1499 lira. Şu şekilde bir ürün. Ve hemen burada ise Tantitoni markasının şöyle çelik termosu var. Bu da gerçekten çok güzel bir termos. Bakın bayağı büyük de bir termos. 1.8 litrelik bir ürünmüş bu da. Şöyle de göstereyim ben sizlere. Şöyle çıkartabilirsem yakından da göstermek istiyorum. Hemen bakalım buna da. Şöyle bir termos arkadaşlar bu da. Bunun da fiyatı ise 849 lira arkadaşlar. Şöyle 1.8 litrelik 2 litreye yakın bir ürün. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bu da gerçekten çok güzel ve kaliteli bir termosmuş. Bir diğer ürün ise bakın şöyle göstereyim hemen sizlere. Bu da evcil hayvan su çeşmesi olarak geçiyor. Bakın şu şekilde. Fiyatı ise 499 lira. Hemen burada ise şöyle Arzum markasının şöyle 1500 watt gücünde multi blender seti olarak geçiyor. 3 yıl garantili bir ürün. Şu şekilde. Fiyatı ise dediğim gibi 1799 lira arkadaşlar. Şöyle hemen burada ise Kiwi markasının otomatik baharat değirmeni seti olarak geçiyor. Şu şekilde bakın. Böyle ikili bir şekilde otomatik baharat değirmeni seti. Şöyle. Fiyatı ise 399 lira bu da. Çok güzel ürünler gelmiş. Bilginiz olsun, sizler için erkenden çekiyorum. Kanalıma da abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Herkesten Allah razı olsun. Hemen şurada ise Love'ın şöyle kulplu cam kupa bardakları varmış. Bakın şöyle göstereyim hemen. Bunlar da çok çok güzeller. Şöyle farklı farklı renkleri de var. Hemen onları da göstereyim sizlere. Bakın bir de şöyle bir rengi var. Hemen bir diğer rengine de bakalım. Şurada daha farklı bir rengi var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bakın şöyle. Çok güzelmiş burada bakın. Bir de diğerine de bakalım. Dediğim gibi çok güzel renk seçenekleri var. Böyle bardaklarda şu şekilde.
Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan ürünlerden şöyle seramik kupalar var desenli. Bunlar da şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Bunlar da gayet güzel böyle çeşitleri var. Bakın şöyle. Bakalım hemen bir diğerine de. Farklı farklı çok güzel seçenekleri var. Şöyle desenleri. Şunlar sanırım iki desende gelmiş şu şekilde. Çok güzeller. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Dolu dolu ürünler var. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Soyacak çeşitleri var. Şöyle soyacaklar. Bakın böyle düz soyacak, yan soyacak. Şu şekilde. Farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle. Böyle yeşille gri renginden oluşuyor. Sadece iki rengi var. İkisi bir arada diyor. Hem bıçak hem de soyacakmış bunlar arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel ürün seçenekleri gelmiş A101'e. Bilginiz olsun. Bunlar hepsi 4 Temmuz Perşembe günü gelecek. Sizler için erkenden çekiyorum. Bakın bir de şöyle mataralar var. 79 lira 50 kuruş bunlar da. Şöyle. Çok güzel matara çeşitleri. Bakın. Farklı farklı böyle figürleri var. Hayvan figürleri çok tatlı bakın. Bu şekilde. Sizlere böyle hepsini göstermeye çalışıyorum ki sizler de yakından görün. 79 lira 50 kuruş. Hemen burada ise yine farklı mataralar var. 49 lira 50 kuruş arkadaşlar. 300 cc büyüklüğünde. Bakın bunlar da bu şekilde. Şöyle. Farklı farklı mataralar. Böyle. Bir de şurada pembesi de varmış bakın. Bu da çok güzel. Kız çocukları için. Çok güzel. 49 lira 50 kuruş bunlar da. Hemen şurada ise bakın. Şöyle bir. Bunlar 2, 4, 6 adet böyle askı. Plastik askı 34 lira 50 kuruş. Altılı bir şekilde tabii ki bunlar da. Bu şekilde. Burada ise bakın şunu da göstereyim hemen. Bir de şöyle ahşap görünümlü şekilde askılar var. Bunlar da üçlü bir şekilde, tabii ki bunların fiyatları yok. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden şu şekilde. Hemen burada ise kupalar var Paşabahçe'nin. Bunlar da gayet güzel şöyle. Çok güzeller bunlar da. Fiyatları 19 lira 50 kuruş. Hemen şurada desenli bardaklar var. Yine Love'ın. Çok güzel bakın böyle çiçekli. Böyle desenli bardaklar. Bu şekilde böyle.
Farklı desenleri de var. Bakın hemen göstereyim hepsini sizlere. Tabii ki böyle aynı. Şu şekilde desenleri var arkadaşlar. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Bunlar da 520 cc büyüklükte, baya büyük bardaklar diyebilirim. Hemen burada manuel doğrayıcı var. Venken markasının. Hemen şöyle bir tanesini çıkartıp göstereyim sizlere. Fiyatları ise 99 lira arkadaşlar. Böyle iple doğrayıcı. Hemen şöyle bakın. Bu şekilde. Gayet güzel de bir ürün. Bir grisi var. Hemen diğerini de göstereyim. Bir de şöyle yeşil olanı var. Bu da böyle yeşil kapaklısı. Şu şekilde. Bunlar gerçekten çok güzel. Ben de bunlardan kullanıyordum. Bayağı yıllar, yıllarca kullandım bu doğrayıcıdan. Çok da memnun kaldım. Çok güzelmiş. Fiyatı ise 99 lira arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Arzum dik süpürge var arkadaşlar. Bundan bende de var. Gerçekten çok çok güzel. Bu da 3 yıl garantili. Arzum markasının fiyatı ise 1299 lira. Hemen burada ise bakın çok güzel saatler var. Şu şekilde saatler. Bakın baya büyük böyle saatler. Fiyatları ise ne kadarmış? 299 lira bu 50 santim çapında. Baya büyük dediğim gibi çok güzel saat çeşitleri. Hemen bakın burada ise şöyle göstereyim. Mama kavanozları var. Bakın şu şekilde. Bunlar da şöyle. Çok güzel. Bunlar da fiyatları ise 15 lira. Bunlar da bakın böyle 15 lira. Hemen burada böyle mikser kapları var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatını şu an göremedim maalesef. Şöyle çok güzel mikser kapları, sanırım fiyatları 50 liraydı bunların da. Şöyle bir rengi var. Bakın böyle bir de beyaz olanı var. Gayet güzel. Şöyle. Burada ise yine böyle el mikseri olarak geçiyor. Şu şekilde bakın böyle basmalı. Fiyatı şu an göremedim arkadaşlar bunun da. Yine böyle gelecek olan ürünlerden şu şekilde bu da. Gayet güzel böyle basmalı. El mikseri olarak geçiyor. El rondosu. Bakın şöyle.
Şu şekilde bayağı güzelmiş. Bu şekilde böyle bu da. Şöyle çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar bunlarda. Bunda sanırım fiyatı 150 lira gibi bir fiyatı vardı. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle göstereyim. Ketçap ve mayonez kabı var. Bunlar da bu şekilde. Böyle ürünler. Bunların fiyatları 10 liraydı. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Bakın bir de şöyle saatler var. Şu saatler de bu şekilde. Bunların da fiyatları ise 100 lira arkadaşlar şöyle. Bunlar da gayet güzel saatler. Fiyatları 100 lira. Hemen şöyle katlanır ürünler de var. Bunların fiyatlarını şu an göremedim. Şöyle katlanır. Bakın böyle süzgeç. Bu da gayet güzel bir ürün. Bir de şöyle çöp kovası var. Bu da böyle asılabilen çöp kovası. Bu şekilde dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var. Hemen bakın şöyle tabaklar var. Bunlar 44 lira 50 kuruş fiyatı. Çok güzeller bunlardan. Şöyle farklı olanlar da var tabii ki. 44 lira 50 kuruş bunlardan tanesi. Şöyle kaseler. Bakın. Şöyle çok güzel kase çeşitleri var. Bunlar da yine bu şekilde. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar. Saklama kapları. Böyle kaseler. Bebekler için şöyle mama kabı var. Bu şekilde böyle büyükçe kase var. Bunlar 90 lira. Şöyle makarna tabakları var. Yine şu şekilde tabaklar, servis tabakları, makarna tabaklarını da hemen göstereyim. Şöyle bakın. Bunlar da çok güzelmiş. Dediğim gibi çok güzel dolu dolu ürünler var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine şu şekilde kahvaltılık böyle Vipahmet'in şu şekilde göstereyim. Saklama kapları. Fiyatları ise 15 lira arkadaşlar bunlardan. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise termoslar var. Çok güzel termos çeşitleri var. Şöyle fiyatları ise şu an göremedim arkadaşlar. Çelik termoslar. Şöyle bir çok güzelmiş. Bunlar kaç litre? Hemen litresine bakayım. 1,5 litrelikmiş arkadaşlar. Şöyle siyah kapaklısı. Bir de şöyle grisi de varmış. 1,5 litrelik termoslar. Fiyatlarını dediğim gibi maalesef göremedim. Görürsem zaten sizlere de söyleyeceğim. Çelik termoslar burada da var. 249 lira sanırım bunlardan bahsediyor. Şöyle çelik termos.
249 liraya da varmış çelik termoslar. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle mama kapları var. Böyle minik 40 milimlik böyle çok güzel minik böyle kavanozlar. Şöyle. Bunların da fiyatları ise 30 liraydı. Çok güzel çeşitler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Afşar markasının emaye kupalarından var. Şöyle. Bunların da fiyatları 100 liraydı arkadaşlar. Bunlar bir de desenli olanları da var. Hemen onları da göstereceğim sizlere. Bakın şöyle. Şöyle 100 liraydı bunların da fiyatları. Şöyle bir desenlileri de göstereyim hemen. Şurada desenliler de var. Bakın. Hemen göstereyim. Bunlar da yine 100 lira arkadaşlar. Çok büyük, çok güzeller bunlar da bakın. Şöyle. Bu şekilde olanı var. Bir de daha farklı olanı da var. Bakın bir de şöyle olanı var. Onu da göstereyim. Size için böyle bir fikir olmuş olur. Şu tabii ki kutudaki aynı çıkmıyor. Bu böyle daha limonlu, limon desenli. Bakın gayet güzelmiş. Bunlar da 100 lira. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 55 lira. Bunlar da böyle seramik böyle fırın kapları minik böyle. Gayet güzeller. Fiyatları ise 55 lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Çok çok güzeller bunlar da. Bakın böyle farklı bir rengi daha var. Onu da göstereyim. Şöyle farklı 3 rengi var arkadaşlar. Şöyle yeşili, mavisi, bir de krem renklisi var. Şöyle. Fiyatları dediğim gibi 55 lira. Hemen bir de şöyle Paşabahçe'nin ikonik kaseleri var. Bunların da fiyatları ise 22 lira. Şöyle gayet güzel ürünler. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim. Böyle küçük minik sosluklardan var. Çok çok minik. Bakın. Böyle altılı bir şekilde. Bunların da fiyatları 30 liraydı arkadaşlar. Burada ise silikon. Bakın böyle tutacaklardan var. Gayet güzel ürünler. Farklı farklı renkleri de var tabii ki. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bıçaklar var. Böyle Rock markasının. Bunlar da gerçekten çok çok güzeller. Şurada 35 lira olarak geçiyor fiyatı. Şöyle bakın. Bunlar da gayet güzel böyle bıçak çeşitleri. Şöyle altılısı da var. Şunlar. Bunlar sanırım yeni geldi. Farklı farklı renkleri. Şöyle bir göstereyim. Siyahı var. Farklı rengi var. Bakalım.
Bakın böyle pembe rengi de var. Şöyle bir bu şekilde renkleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet güzeller bunlar da. Dediğim gibi fiyatları 35 lira olarak geçiyor burada. Şu şekilde. Böyle. Hemen burada ise şöyle tabaklar var. Böyle kayık tabaklar. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Şöyle hemen göstereyim. Farklı farklı desenlerinde. Şu şekilde. Çok güzeller bunlar da. 29 lira 50 kuruş böyle kayık tabaklar. Seramik, bir de şöyle onların daha büyük olanları var. Bakın göstereyim bunları da. Bunlar da 64 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bunlar da gayet güzelmiş şöyle. Farklı farklı. Çok güzel şunlardan. Bu şekilde böyle çok güzel tabak çeşitleri. Hemen şöyle bakalım. Burada da yine Rock markasının böyle tırtırlı lazer kesim bıçakları var. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın. Bunların da fiyatları sanırım ikili bir şekilde 40 liraydı. Bu şekilde. Gayet güzel ürünler. Kremika'nın bakın şöyle kaseleri, çift renkli kaseleri 35 lira. Şöyle bakın mavisi de var. Yeşili. Çok güzel. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle Kütahya porselenin şöyle bir fincan seti var. 12 parçadan oluşuyor. 6 adet böyle fincanı, 6 adet de şöyle burada gördüğünüz üzere tabağı var. Tabağın da kenarları böyle çizgili. Bu da gerçekten çok çok güzelmiş. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Böyle bir duruşu var arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise ne kadarmış? Bunun fiyatı 319 liraydı arkadaşlar. Bakın gayet güzel böyle Kütahya porselenin bu şekilde böyle bir fincan seti 12 parçadan oluşuyor. Hemen bu hafta böyle tencereler de gelecek arkadaşlar. Şunları da göstereyim sizlere. Çok güzel tencereler, böyle fiyatları değişiyor. 300-400 lira değişiyor arkadaşlar. Şöyle bakın böyle bir pilav tenceresi, bir de böyle derin tencere gelecek. Hemen şunu da göstereyim bakın. Bu da gayet güzel. Bu şekilde. Böyle tencere çeşitleri. Bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle kapı stoperleri var. Çok güzel. Bakın uğur böcekli, bir de böyle olanları var. Şöyle nazar boncuklu beyazı var. Şöyle göstereyim hemen.
Çok güzeller şu şekilde. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bakın fiyatları ise 20 liraydı. Hemen şunlar da bakın böyle bölmeli düzenleyiciler var. 15 bölmeli düzenleyici. Rengi de gayet güzel. Şöyle bakır renginde. Bunun da fiyatı ise şu an göremedim arkadaşlar. Bu da gelecek olan ürünlerden dediğim gibi. Hemen burada bakın böyle fırın tepsileri var. Bunların da fiyatları 100 lira olarak geçiyor. Gayet güzeller bunlar da. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise ayakkabı kutuları var. Bunlar da bu şekilde. Arkadaşlar bir de şöyle tava da gelecek. Bilginiz olsun. Şu şekilde göstereyim tavayı da. Gayet güzel bu da 26 santim çapında tava. Tencere ise o diğer gösterdiğim. Hemen şöyle yine göstereyim. Tencereler bu 24 santim çapında. Diğer pilav tenceresi ise 26 santim çapında. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Hemen şurada bakın badyalar var. Bunların da fiyatları sanırım 20 liraydı. Bunlar da gayet, gayet güzel böyle badyalar. Şu şekilde göstereyim. Bir de bunun sarı rengi vardı. Hemen sarısını da göstermek istiyorum. Bakın. Sarısı da çok güzel bir rengi var. Şu şekilde. Dediğim gibi bunların fiyatları 20 liraydı arkadaşlar. Çok güzel renk seçenekleri var arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzeller. Arkadaşlar bakın hemen burada Cemnero markasının böyle ikili tavaları da var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem hemen sizlere. Bunlar da gayet güzel. Fiyatları ise 180 lira ikili bir şekilde. Hemen biri 20 santim, büyüğü ise 24 santim arkadaşlar. Şöyle 180 liralık bir fiyatı var bunun da. Bu şekilde hemen burada ise yağ sıçratmazdan var. Metaltex markasının. Bunlar da gayet güzel oluyor. Fiyatlarını şu an göremedim arkadaşlar. Bunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Bu şekilde böyle çok güzel ürün çeşitleri var. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim. Hascevher'in böyle tava ve sahan seti var. Bu da böyle Hascevher'in. Bu da gayet güzel bir ürün. Sahanı 20 santim, tavası ise 26 santim arkadaşlar. Şöyle hemen şu şekilde de bakabilirsek. Şöyle göstereyim alt tarafını da sizlere. Bu da gayet güzel bir ürün. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle borcam var. Şöyle hemen göstereyim. Bunun fiyatı ise 150 liraydı. Hemen şöyle bir çıkartıp gösterebilirsem sizlere. Bu da böyle Paşabahçe'nin gayet güzel bir borcamı. Şöyle. Bakın böyle kare borcam 4100 cc büyüklükte. Bu gerçekten çok çok iyi. Ben de bundan kullanıyorum. Çok güzel gerçekten. Fiyatı ise dediğim gibi 149 lira ve 4100 cc büyüklükte. Bu şekilde böyle Paşabahçe'nin böyle bir borcamı.
Arkadaşlar bakın hemen burada ise yine şu şekilde saklama kapları var. Bunlar da çok güzeller. Şu şekilde bakın. Şöyle hemen açabilirsem bir tanesini sizlere de göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Bunlar da fiyatları ise sanırım 20 liraydı. Tam olarak göremedim fiyatını. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Bakın biraz daha böyle bir derin olanı var. Daha böyle basık olanı var. Şunlar da gerçekten güzelmiş. Şöyle farklı renkleri göstereyim hemen sizlere de. Çok güzel renk seçenekleri var arkadaşlar. Bakalım hemen şuradakine de. Bir de böyle gri rengi de varmış. Bakın bu şekilde. Şöyle renk seçenekleri var. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın beslenme kutuları var. Bunlar da böyle. Bu şekilde. Çok güzel beslenme kutuları. İçinde kaşığı var. Bölmeli bir ürün. Ve hemen burada ise bakın rende var arkadaşlar. Katlanır rendelerden. Bunlar da fiyatları 65 lira. Şöyle göstereyim. Çok güzel bunlar da. Hemen şurada bakalım sufle kapları var. Bunlar da fiyatları ise 20 liraydı. Şu şekilde çok güzel sufle kapları. Kalpli böyle çerezliklerden var. Bunlar da yine 25-30 lira fiyatları değişiyor. Böyle elmalı şekilde var. Çok çok güzelmiş bunlar da. Arkadaşlar bakın hemen burada ise tepsi çeşitleri var. Bunlar da çok çok güzeller. Şöyle tepsiler. Bakın. Hemen şuraya da bakalım. Farklı olanlar var mı? Bakın böyle kuşlusu, dallası, çok güzel çiçeklisi. Bir de şöyle olanı var. Göstereyim hemen. Bakın şöyle. Bu da yine aynı kuşlusu. Bir de şöyle farklı olanı var. Bu da bu şekilde. Bunların da fiyatlarını şu an göremedim arkadaşlar. Görürsem mutlaka sizlere de göstereceğim, söyleyeceğim. Böyle çok çok güzeller. Şu şekilde böyle tepsi çeşitleri böyle. Hemen şöyle bakalım. Burada ise bakın üçlü badyalardan var. Şu şekilde bunlar da üçlü badya. Bunlar da fiyatları 40 liraydı. Şu şekilde göstereyim. Çok güzel böyle üçlü badyalar. Hemen burada ise şöyle hazneli rendelerden var. Gayet güzel ürünler. Bir de şöyle yeşil olanı da var arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Yeşil kutulusu var. Hazneli rendeler. Şöyle olanları var. Bunlar da gayet güzel ürünler. Arkadaşlar bakın şöyle kupalardan var. Bunların da fiyatları ise 40 lira. Şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel renkleri de var. Şunlar da bakın. Gerçekten çok çok güzeller. Kırmızısı, Beyazı, mavisi, moru her renginden var. Bakın burada da yine böyle farklı olanlar var. Böyle fiyatları 40 lira arkadaşlar. Çok güzeller şunlar da bakın. Çok güzel çeşitler var. Bir de şöyle olanı var. Bardaklar bunlar da bu şekilde böyle bardaklar 25 liraydı fiyatları. Şöyle. Çok güzel bardak çeşitleri. Arkadaşlar sizler için A101'in erken çekimini yaptım. 4 Temmuz Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizler için erkenden gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.